Merhaba, bugün hepimizin aslında peşinde olduğu o mutluluk meselesine biraz farklı bir açıdan Mihaly Csikszentmihalyi'nin akış yani flow kavramıyla bakıyoruz. Elimizdeki temel kaynak da zaten kendisinin kitabı Flow, The Psychology of Optimal Experience. Şöyle bir ironi var gibi değil mi? Yani maddi olarak belki e, eskiye göre çok daha fazla imkanımız var ama çoğumuz sanki hayatımız boşa gidiyormuş gibi bir kaygı, bir sıkıntı hissediyoruz. Peki neden?
Evet, tam da bu noktaya parmak basıyor Csikszentmihalyi. İlginç bir tespiti var.
Hı hı.
Kaynak diyor ki, mutluluğu böyle direkt kovalayarak yakalayamazsın. Hatta C S Mill'in lafı var ya, mutlu musun diye kendine sorarsan, mutlu olmaktan çıkarsın diye.
Evet evet hatırlıyorum onu. Çok doğru.
Viktor Frankl da benzer bir şey söylüyor aslında. Başarı ya da mutluluk diyor, böyle direkt hedeflenecek şeyler değil, ancak kendinden daha büyük bir şeye adanmanın, bir işe dalmanın yan ürünü olarak ortaya çıkıyorlar.
İşte biz de bugün tam olarak bunu, yani Csikszentmihalyi'nin optimum deneyim dediği bu akış halinin ne olduğunu, sizin için nasıl bir his olduğunu ve bilinç kontrolüyle ilişkisini, özellikle de günlük hayattan hani hepimizin yaşayabileceği örneklerle anlamaya çalışacağız. Hadi başlayalım o zaman.
Tabii. Şimdi akış dediğimiz şey, Csikszentmihalyi'nin tanımıyla aslında bilinçte bir e, düzen hali.
Bilinçte düzen hali. Nasıl yani?
Şöyle, e, psişik enerjimiz, yani dikkatimiz aslında, gerçekçi hedeflere odaklandığında ve elimizdeki becerilerle önümüzdeki eylem fırsatları tam olarak eşleştiğinde ortaya çıkıyor bu durum.
Hmm.
Yani bir hedefin peşinden koşmak ister istemez dikkati o anki işe topluyor ve geçici olarak diğer her şeyi, dertleri, sıkıntıları unutuyorsun. İşte bu odaklanma farkındalıkta bir düzen yaratıyor. Csikszentmihalyi'ye göre de hayatın en keyifli anları genelde bu tür, hani zorlukların üstesinden gelmeye çalıştığımız anlar.
Anladım. Yani olay tamamen o ana odaklanmakta bitiyor. Peki ama e, bu akış dediğimiz şeyi yaşadığımızı nasıl anlarız? Yani siz diyelim bir işle uğraşıyorsunuz, o an akışta mısınız, değil misiniz? Bunun işaretleri neler? Kaynakta vardı sanırım birkaç tane.
Evet evet, oldukça net özellikleri var aslında. Birincisi tam konsantrasyon. Hani şey örneği verilir ya, satranç oyuncusu turnuvada o kadar odaklanmıştır ki etrafta yangın çıksa fark etmez. O tür bir dalma hali.
Vay canına.
İkincisi eylemle farkındalığın birleşmesi. Yani yaptığın şeyle bir oluyorsun. Sanki dışarıdan kendini izlemiyorsun artık. Yaptığın iş oluyorsun.
Hmm.
Üçüncüsü, ki bu bence çok ilginç, benlik bilincinin kaybı. Yani kim olduğunu, o anki endişelerini falan geçici olarak unutuyorsun. Bu müthiş bir rahatlama hissi verebiliyor insana.
Evet, bu kulağa hoş geliyor. Başka?
Dördüncüsü, durum üzerinde bir kontrol hissi. Yani zorlu bir durum bile olsa gidişatı etkileyebildiğini, kontrolü uygulayabildiğini hissetmek. Beşincisi de net hedefler ve anında geri bildirim. Yani ne yapmaya çalıştığını biliyorsun ve nasıl gittiğini de o an görüyorsun. Şey gibi, okyanusta tek başına giden denizcinin hedeflediği adayı ufukta görmesi gibi bir netlik.
Bir dakika, şimdi bu örnekler hep böyle büyük olaylar gibi geldi ama yani montaj hattındaki işçi örneği de vardı değil mi kaynakta? Rico Medellin miydi?
Aynen öyle. İşte bu işin en güzel tarafı da bu bence. Akış sadece büyük maceralarda, ne bileyim dağa tırmanırken ya da beste yaparken yaşanmıyor.
Hı hı.
Hayatın en sıradan, en monoton anlarında bile bulunabiliyor. O Rico Medellin örneği tam da bu. Adam montaj hattında çalışıyor ama işini sanki bir olimpiyat sporu gibi ele alıyor. Kendi hız rekorunu kırmaya çalışıyor, işi oyunlaştırıyor ve bundan acayip keyif alıyor.
İnanılmaz. Sadece bakış açısıyla yani.
Tamamen. Ya da Alplerdeki o köyde yaşayan Serafina. İnek sağıyor, yün eğiriyor, yani bildiğimiz gündelik işler. Ama bunlara öyle bir odaklanıyor, öyle bir ustalık katıyor ki hayatından müthiş bir tatmin alıyor.
Demek ki aktivitenin kendisi değil.
Kesinlikle. Hatta daha da ilginç bir örnek var. Profesör Mayer Leibniz. Çok sıkıcı bir konferansta otururken kimse fark etmeden parmaklarıyla karmaşık ritimler tutarak kendine bir mikro akış aktivitesi yaratıyor. Yani olay aktivitenin ne kadar havalı ya da karmaşık olduğu değil, sizin ona nasıl yaklaştığınız.
Harika. Bu örnekler gerçekten çok aydınlatıcı. İş aktivitede değil, yaklaşımda bitiyor. Peki bu doğru yaklaşım dediğimiz şey tam olarak ne o zaman? Sanırım o bahsettiğin beceri ve zorluk dengesi burada anahtar nokta, değil mi? Tenis örneği vardı galiba. Onu biraz açar mısın bizim için?
Elbette. Csikszentmihalyi bunu çok basit bir şemayla açıklıyor aslında. Düşünün ki tenis oynuyorsunuz. Eğer rakip çok kolaysa, yani becerilerinizin çok altındaysa, buna A iki durumu diyor, bir süre sonra sıkılırsınız, keyif almazsınız.
Doğru.
Eğer rakip sizden çok çok güçlüyse, yani zorluk becerilerinizi aşıyorsa, bu da A üç durumu, o zaman da ezilirsiniz, kaygılanırsınız, hatta belki oynamak bile istemezsiniz.
Evet, o da kötü.
İşte akış dediğimiz o sihirli bölge tam bu ikisinin arasında, A bir ve A dört durumları. Yani ya mevcut becerilerinizin tam sınırında bir zorlukla karşılaşıyorsunuz, A bir, ya da becerilerinizi biraz aşan ama başa çıkabileceğiniz bir zorlukla mücadele edip yeni şeyler öğreniyorsunuz.
Her iki durumda da beceriyle zorluk arasında bir denge var ve bu denge sizi tamamen o ana kilitliyor, zamanın nasıl geçtiğini unutuyorsunuz.
Anladım. Yani ne sıkıntıdan patlayacağız ne de kaygıdan öleceğiz. Tam o tatlı noktayı bulmak. Peki bu akış anları sadece o anlık bir oh be dünya varmış hissi mi veriyor, yoksa daha kalıcı, daha derin bir etkisi de var mı hayatımıza?
Olmaz mı? İşte burası çok kritik. Bu deneyimler sadece anlık bir keyif vermiyor. Aynı zamanda sizin kişisel olarak büyümenizi, gelişmenizi sağlıyor. Akış yoluyla yeni beceriler kazandıkça, daha zorlu görevlerin üstesinden geldikçe benliğiniz daha karmaşık, daha zengin bir hale geliyor.
Benliğin karmaşıklaşması.
Evet, Csikszentmihalyi buna farklılaşma ve bütünleşme diyor. Akışla yeni yetenekler kazandıkça bir yandan farklılaşıyorsunuz, yani daha çok yönlü oluyorsunuz. Diğer yandan da bu yeni kazandığınız parçaları mevcut kimliğinizle bütünleştirip daha gelişmiş, daha yetkin bir siz yaratıyorsunuz. Bu özgüven inşa etmenin, potansiyelinizi fark etmenin en doğal yollarından biri aslında.
Hı hı.
Hatta kaynakta çok çarpıcı örnekler var. Mesela felç gibi çok ağır travmalar yaşamış bazı insanlar bu yeni ve zorlu duruma uyum sağlamayı öğrenirken hayatlarında yeni bir amaç, yeni bir netlik ve hatta bir tür akış bulabiliyorlar. Tollas Tibor'un hapishanede diğer mahkumlarla şiir çeviri yarışması düzenleyip o zor koşulları bir öğrenme ve akış deneyimine dönüştürmesi gibi.
Vay canına. Bu gerçekten etkileyici. Demek ki mutluluk ya da tatmin dediğimiz şey dış koşulları değiştirmekten ziyade kendi iç dünyamızı, yani dikkatimizi kontrol etmeyi öğrenmekle çok yakından ilgili.
Aynen öyle.
Sizin dikkatinizi nereye, nasıl yönlendireceğinizi seçebilmeniz en sıradan, en basit görünen anları bile değerli, keyifli kılabilir. Bu tabii televizyon karşısında pasifçe oturmak gibi düşük konsantrasyon gerektiren şeylerden çok farklı. Aktif bir katılım bir çaba gerektiriyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Özetle Csikszentmihalyi'nin akış teorisi bize şunu söylüyor. Mutluluk ve tatmin öyle dışarıdan sihirli bir değnekle gelmiyor. Tam tersine kendi bilincimizi yöneterek, dikkatimizi bilinçli olarak yönlendirerek, becerilerimizle uyumlu zorluklar içeren aktivitelere kendimizi tamamen adadığımızda ortaya çıkan bir optimum deneyim. Anahtar kelime sizin dikkatiniz ve onu nasıl kullandığınız.
Yani bu size böyle adım adım bir mutluluk reçetesi sunmuyor belki ama hayatı dolu dolu yaşamanın, ondan keyif almanın nasıl işlediğine dair temel bir anlayış veriyor. Sürekli bir sonraki hedefe, bir sonraki dışsal ödüle odaklanmak yerine yaşama sürecinin kendisine, o an yaptığımız işe odaklanarak anlam ve ödül bulmayı öğretiyor sanki.
Aynen öyle. Ve belki de sizin için, dinleyicilerimiz için üzerinde düşünecek son bir düşünce.
Şöyle bir günlük hayatınıza bakın. Sıkıcı bulduğunuz, monoton gelen veya belki biraz stres yaratan bir aktivite var mı? İşte o aktiviteye yaklaşımınızı biraz değiştirerek, kendinize küçük, ulaşılabilir hedefler koyarak, becerilerinizle zorlukları dengelemeye çalışarak ve sadece sürece, yaptığınız işe odaklanarak, acaba o deneyimi sizin için biraz daha akışa yaklaştırmak mümkün olabilir mi? Bir denemeye değer olabilir.